İstanbul'un en nezih semtlerinden biri olan Florya'da on üç bin metrekare kapalı alan ve beş bin metrekare bahçeyle ferah ve güvenli kampüs ortamı. iki bin on dörtten bu yana yürütülen eTwinning projeleri, Ulusal Kalite Etiketi ve Avrupa Kalite Etiketi ile taçlandı. Global Schools Program, Erasmus Plus projeleri ve MEVMUN organizasyonuyla küresel vizyona açılım. İkinci yabancı dil, robotik kodlama, TÜBİTAK yarışmalarıyla entelektüel gelişim. Halı saha, kapalı açık spor alanları ve beceri atölyeleriyle öğrencilerimizi akademik başarının yanı sıra spor ve sanat alanında da destekliyoruz. Deneyimli öğretmen kadromuz ve Atatürk ilke ve inkılaplarını benimseyen eğitim anlayışımızla her öğrencinin potansiyelini keşfediyoruz. Dünyaya açılan projelerle geleceğe hazırlanıyoruz. MEV Koleji Özel Basınköy Okulları. Kâr amacı gütmeyen nitelikli eğitim.